Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ah, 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 ah. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber yine çok çılgın, bir o kadar I Q düşüren salak saçma bir videoda karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi siz diyeceksiniz niye böylesin? Arkadaşlar yaşlandım ben, artık emekli olmam gerekiyor. Yaklaşık YouTube kanalımı bir doksan senedir falan filan aş video atıyorum, işte şey yapıyorum. Neyse arkadaşlar, tam çok fazla boş yaptım. Bugün sizlerle beraber yine çok gerizekalı bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere en son McDonald's'tan Siren Head siparişi vermiştik. Hatta zehirlenmiştim, ölümden dönmüştüm. Tevfik abim sağ olsun arkadaşlar, benim canımı kurtarmıştı. Bu Siren Head furyası arkadaşlar bayağı almış başını götürüyor duyduğum kadarıyla. Hatta Burger King'de arkadaşlar Siren siparişi verebiliyorsunuz yani bayağı bir adamlar yani hamburgerci gidiyorlar Siren Head satıyorlar. Bu nasıl bir mantık, bu nasıl bir şey anlamıyorum ya. Ne bu ne ya? Ne nereye geliyor ya? Neyse arkadaşlar, zaten ben de gerizekalı mal olduğum için bugün sizlerle beraber gideceğim Burger King'den Siren Head siparişi vereceğim arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. O zaman lafı daha bakmaya gerek yok. O zaman hadi video. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza başladık. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar bildiğiniz üzere en son böyle McDonald's'tan Siren siparişi verdim. Zehirlendik. Kendimize evde ayrıyeten yaptık. Zehirlendik arkadaşlar. Ben daha fazla artık zehirlenmekten bıktım. Artık kendimi bir güvenceye almak falan istiyorum yani. Bu yüzden arkadaşlar ta Japonya'nın Arashimonashi şehrinden arkadaşlar bir tane gurme getirdik. Çok ünlü bir gurme arkadaşlar. Kendisi bayağı bir tanıyor. Eğer tanımıyorsanız puh size. Neyse, evet, e, o zaman karşınızda gurme Aşçımışım Koçu. Evet, kendisi arkadaşlar ta Japonya'nın Aşçımışım kentinden geldi arkadaşlar. Yaklaşık bir on altı senelik bir gurmelik geçmişi var. Yani yemediği bok kalmamış yani. Ne yedin? Sushi'den tut.
Haşuha, vaja.
Her şeyi yemiş arkadaşlar, yemediği bok kalmamış. Bugün de bizle beraber arkadaşlar Siren'in tadına bakacak. Artık ben bakmayayım yani. Zehirleniyorum öyle koy, en azından ölürse de arkadaşlar bu ölsün yani ya. Şimdi gideceğiz yemek sepetinden Burger King'den Siren siparişi vereceğiz, tamam mı? Sen, sen hiç hayatında Siren yedin mi?
Haşuha.
Siren yedin mi hayatında?
Haşuha.
Yemedin mi?
Aa.
Sen Türkçe bilmiyorsun herhalde.
Biliyorum biliyorum.
Ha, biliyor musun? <laughs> Neyse, evet arkadaşlar, şimdi hemen yemek sepetine giriyoruz. Burger King'in sayfasına girdik. Bakın şu şekilde size göstereyim. Bakın Burger King'in menüleri var arkadaşlar. Aynı olay McDonald's'ta olduğu gibi arkadaşlar, Burger King'in en altına gittiğinizde Siren'in bir menüsü varmıştı duyduğuma göre. Yani bilmiyorum niye böyle fast food markaları Siren'in satışı yapıyor, hiç anlam veremiyorum. Çok mantıksız, çok geri zekalı bir viral ama varmış işte. Bakayım en aşağısını iniyorum. Vallahi billahi var. What the? Siren Head, Siren Head!
Evet arkadaşlar, bakın hatta size de göstereyim. Bakın Siren Head yazıyor, dört yüz liraymış arkadaşlar fiyatı. Ulan McDonald's'ta bunun fiyatı iki yüz liraydı. Burger King'de niye dört yüz lira ya? Hayır ben anlamıyorum ya. Hem pahalı hem zehirleniyoruz. Ulan her türlü bana giriyor zaten. Neyse tamam arkadaşlar, hemen şuradan Siren Head'imizi satın alalım. Şu şekilde arkadaşlar, McDonald's'tan bir diğer farkı salata ve patates kızartması ile birlikte gönderiyorlarmış. Bakın.
Oo,
Oo sen senin karnın iyi doyacak ha vallahi. Aa, beleşten geldin, dört yüz liralık yemek yiyip gideceksin.
Siren ho.
Oo Siren. Neyse arkadaşlar, o zaman şuradan hemen sepete ekleye bastım. Siparişimi verdim arkadaşlar. Evet, siparişimizi verdik. Yaklaşık bir yarım saat kırk dakikaya gelir. O zaman biz ondan sonra videoya devam edelim, tamam mı?
Hadi hadi baba.
Hadi hadi. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, şu anda siparişi getiren arkadaşımız geldi. Apartman arkadaşlar, şu an apartmana bizim katımıza doğru çıkıyor arkadaşlar. Onu göstermek istemedim. Sadece siparişi aldığımız yeri çekmek istedim arkadaşlar. Heyecanlı mısın? Vay karnı doyacak bunun. Bayağı bir heyecanlı. Tamam arkadaşlar. Şimdi siparişi getiren arkadaş geliyor. Hemen ödememizi yapalım, alalım siparişimizi. Merhaba abi. Al. Hadi. Al al al. Al abi. Sağ olsun abi, kolay gelsin. Bir selam verin insan. Ama neyse arkadaşlar, o zaman şimdi en sevdiğim kısma geçiyoruz. Tadım yapacağız. Hadi geçelim. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi en sevdiğimiz kısma geldik. Tadım yapacağız. Siparişten şöyle bir şey geldi. Anlamadığımız bir şekilde herhangi bir üzerinde böyle Burger King falan logosu yok yani. Normalde mesela Burger King getirdiği arkadaşlar bir içinde logo olurdu, üstünde logo olurdu. Sen bu işe ne diyorsun Aşuvanua?
Hadi hadi ha.
Aşuvanua! Ya bırak, daha ürün açılımı yapacağız, adam hemen açıyor ya. Tamam neyse. Şimdi arkadaşlar içinden şöyle bir tane bir şey çıktı. Evet, bir tane Burger King logolu arkadaşlar. Bir şey daha var. Bir de zaten salata diyordu. Bir de salata çıktı arkadaşlar. Tamam, bunu artık at.
Oo, ana.
Oo, senin karnın doyacak ha.
Oo.
Neyimiz var? Bir mayonezimiz var. Ketçapımız var.
Oo.
Oo. Evet, bir tane patates kızartmamız var arkadaşlar. Şu şekilde normal. Lan dur, daha yeme ya. Sanırım Siren yediğimiz arkadaşlar bu kutunun içinde. Hazır mısın?
Ola.
Aşağı hazır mısın?
Ola.
Hayatında ilk defa Siren Head yiyeceksin aslanım.
Oo.
Herkes bu kudrete erişemez. Anlıyor musun bunu?
Vay be.
Evet arkadaşlar, o zaman sizlerin huzurunda Siren Head'imizi açıyorum. Açıyorum, hazır mısın?
Oo, yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 yavaş. Oo, hadi hadi hadi.
Oo!
Aa!
Oo.
Arkadaşlar birazcık sanırım gelirken dağılmış. Şöyle. Bakın arkadaşlar, şu tarzda arkadaşlar bir siren head şeklinde bir yemek geldi. Yani kutusunun hakkı değil abi. Bu, ben buna mı dört yüz lira verdim ya? Ey burger! Ey burger! Duy sesimi. Ulan bu mu dört yüz lira? Evet tamam o zaman al ben şöyle kafasını. Bakın arkadaşlar şurada kafası var. Şuradan kafasını, evet bir kısmı da yarımda kaldı şöyle. Tamam bak kafasını kopardım.
Ya.
Al al koçum. Al dene bir bakayım, ye bakayım be. Bayağı güzel. Buraya arkadaşlar ketçapımı da açayım ben bir. Şöyle koyayım. Ardından mayonezimi açayım arkadaşlar. Hmm, dur sen dur. Sen şimdi ama. <laughs> Evet arkadaşlar, patates kızartmamı da şöyle şu kenara döküyorum. Al bak hatta sen salata da yersin. Salata yersin sen. Al bak hatta bak limon ister misin çocuk adam?
Ah.
Limon ister mi? Dur dur oraya. Al ya al ya. Oo, şapkan düştü. Şapkan, şapkan düştü.
Au.
Al sana limon. Al.
Wow.
Yemeğimiz hazır. Kafasını yedin. Al ben sana şöyle bir tane kolundan çıkarayım. Bakın arkadaşlar şurada kolu var. Al bunu da tat. Seni beslemiyorlar mı çocuğum ya? Seni buraya aç mı getirdiler oğlum ya? Evet peki. Esavaniwa. Tadı nasıl abi? Bana bir anlat. Nasıl tadı? Diyor ki böyle birazcık tuzu az, hafif de acılı diyor. E? Ha birazcık ağzım yandı falan filan diyor. Peki böyle midende garip bir şey hissediyor musun? Böyle zehirlenmiş gibi hissediyor musun kendini? Diyor ki şöyle yemek borusundan diyor böyle çok güzel geçti böyle diyor. Sonra mideme gelince böyle hop diye zıplattı böyle bir şey diyor. Öyle bir şey diyor. Evet. Sevdim mi ama güzel mi? Al, al bak ketçaplı patates. Al ye. Adam elimi yiyecek ya. Heh. Ben niye mi yemiyorum? Ben daha önce siren head yedim biliyor musun? Ben yedim artık bıktım Siren Head'den dedim. Ben, ben senin yemeğini istiyorum. Yiyemiyorum. Şöyle biraz zaman geçsin bakalım sana bir bok olacak mı? Öyle bir yeseydin keşke. He? Sana bir şey olmayacak gibi. Neyse arkadaşlar gurmem diyor ki bana bir şey olmadı. Gayet sağlıklı. Sen de bir ye diyor. Tamam lan hadi ben diyorum. Gurmem bir şey olmadıysa bana bir şey olmaz herhalde diye düşünüyorum. Evet. Kafasını arkadaşlar bakın şu şekilde kopardım. Neyse o zaman atıyorum gurme. Hmm. Güzel arkadaşlar, McDonald's'a göre çok gerçekten çok daha iyi tadı Siren Head'in. İçinde et parçaları olup et parçalarıyla zenginleştirdiğimiz özel bir sos kullanılmış sanırsam ve bu cidden çok tatlı olmuş. Benim bunu puanım on üzerinden dokuz. Cidden McDonald's'a göre çok tatlı olmuş. Ben çok sevdim. Sen ye. Neyse hadi ben de yiyeyim ha. Marul yiyoruz zaten. Ne bu lahana mı? Lahana ne? Lahana, lahana. Neyse arkadaşlar kafasını yedim. Bir şey olmadı sanırsam. Ben hemen şuna ayağını söküp yemek istiyorum. Huzurunuzda gurme bey. Tamam. Al bak şuradan arkadaşlar ayağını söküyorum şu anda. Evet şurada şu şekilde ayağı geldi. Ayağını yiyorum abi. Al bak yedim. Vaa hani hani hiç benim göbüşüm. Güzel yani, iyi hissediyorum kendimi. Bir de şöyle patates yiyeyim.
Oo.
Oo, güzel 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 güzel. Güzel. Salata malata iyi. Ne sen doydun mu? Ne yemiyorsun?
Hadi bak, hadi bak.
Ye oğlum ye. Can boğazdan gelir ya. Sen böyle ye yemeği Japonya'da yiyebiliyor musun? He ye hadi at at. Sen yok sen ye. Ya. Bana bir şey olmaya başladı ya.
Fatih gogo ye bak.
Ben böyle bir sıkıntı var içimde.
Fatih gogo bak ye bak.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Ben anlamıyorum senin dili ya. Ben diyorum burada sıkıntım var. Sen anime anime ne diyorsun ya? Anama mı küfür ediyorsun? Bana mı küfür ediyorsun belli değil ya. Ben çok kötü hissediyorum.
Fatih, gogo bak wow.
Lan.
Fatih. Fatih
Ben çok kötüyüm.
Fatih, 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 Fatih. Arkadaşlar, mama, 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 mama.
Hastane, hastane.
Fatih, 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 Fatih,
Ambulans. Gerizekalı. Lan salak. Ambulans, ambulans. Ambulans, ambulans. Hastane, hastane.
Fatih,
Biz.
Fatih, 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 Fatih,
E ne oluyor? Ne oldu? Fatih, Fatih ne oldu Fatih? Fatih kendine gel Fatih. Fatih, Fatih ne oldu Fatih? Fatih, Fatih, Fatih kendine gel.
Abi, abi zehirlen, abi.
Ne yedin yine Fatih? Yine mi onlardan yedin Fatih?
Abi, abi zehirlen, abi.
Kaldıralım kalk. Fatih kalk kalk. Fatih ambulans arayalım Fatih, Fatih kalk. Fatih'i iyileştirmemiz lazım Fatih ne yedi? Fatih iyileştirmem lazım Fatih. Fatih uyan. Acı kotimodo ço Fatih kokito uyan Fatih. Fatih Ali bo Fatih Fatih iyileş. Fatih.
Ah!
Arkadaşlar Fatih, Fatih kalk Fatih.
Ne oldu lan bana yine? Ya ben niye her bayıldığımda seni görüyorum ya?
Fatih ne bileyim Fatih.
Abi sana ne oldu? Sen sakal falan bırakmışsın. Ne oldu?
Fatih kalk kalk Fatih boş ver şimdi beni Fatih.
Ya nereye geldim ben? Ne oluyor bu? Bu ne ne ya?
Yine mi o Siren Head'in şeylerinden yedin?
Ya Allah kahretsin ya. Ver lan şu kamerayı. Ver lan şu kamerayı. Kovuldun lan. Lan kovuldun lan, git lan. Git lan Tokyo'ya git. Git çık buradan. Git buradan. Ya koy gibi. Adama bak ya. Gurme tuttuk arkadaşlar. O yiyor ona bir şey olmuyor. Ben yiyorum ölüyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Fatih'den sonra yeme Fatih.
Sen, sen nereden duydun geldin abi?
Geçiyordum Fatih, karı çıkıyordum.
Buradan mı geçiyordun?
Evet karı çıkıyordum Fatih, seslerini duydum.
Kapıyı nasıl açtın?
Değişik değişik şeyler ne bileyim ben, açıktı zaten kapı.
Arkadaşlar bu var ya benden de geçmiş. Tam büyücü olmuş. Ne oldu lan? Lan bir git lan. Lan şapkan falan nerede lan? Gözlüğün falan al lan şunu. Al al lan al. Git hadi git. Hadi git evine. Tok Tokyo mu ne? Ulan Allah. Acım onu buna. Ha neyse arkadaşlar, bir saçma sapan gerizekalı daha videonun daha sonuna geldik. Sağ olsun yine kurtarıcım Tevfik abi geldi böyle burada abi Lan yemin ederim iki tane hayat borcum var abi ya.
Çok korktum Fatih. Evet.
Vallahi bak onu onu ben bir gün şey yapacağım ben.
Bir daha yemeni istemiyorum Fatih böyle şeyleri.
Yok abi ya, ya bir, bir de arkadaşlar sahneyi sipariş etmekmiş. Yok yapmakmış. Yok abi bir daha asla böyle şey girmem.
Arkadaşlar kesinlikle yapmayın.
Sıkıntı arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, bir gerizekalı videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmişsiniz like butonuna basmayı ve kanalımıza hala bu zamanı unutmayın. Tevfik abinin kanalına videonun sonunda arkadaşlar yine şurada ilk kartlarda bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.